Batur biri sağ diğeri sol elinde bulunan 1 kilogram kütleli bir top ile 1 gram kütleli bir kuş tüyünü hava direncinin ihmal edildiği bir ortamda yerden 5 metre yükseklikten ilk ıssız olarak aynı anda serbest bırakmıştır. Bu cisimlere ait niceliklerinden hangilerinin birbirine eşit olması beklenir diye sorulmuş. Şimdi soruyu görselleştirelim. 1 kilogramlık bir topumuz var ve bir de 1 gramlık bir neyimiz var? Şöyle kuş tüyümüz var. Bunun kütlesi de 1 grammış. İkisini de aynı yükseklikten, ne kadar yükseklikten? 5 metre yükseklikten serbest bırakmışız. Hava direncim var mı? Hava direncim de yok. O zaman serbest düşme hareketi yapar her ikisi de. Serbest düşme hareketinde süreyi nasıl buluyorduk? 1 bölü 2 G T kareden buluyorduk. H yerine 5 yazarsak 1 bölü 2 çarpı G yerine de 10 yazdığımda T kare buradan şunları sadeleştirdiğimde 5. T eşittir ne çıktı? 1 saniye. Yani hem demir bilyem hem de kuş tüyüm 1 saniye sonra ne yapar? Yere düşer. Hangileri birbirine eşit olması beklenir dendi. O zaman yere düşme süreleri eşit olur derim. Hareketin ivmesi, her iki harekette de ivmemiz nedir? Yer çekimi ivmesidir. Yönü aşağı doğrudur ve G ile göstermiştik. Değerini de yaklaşık olarak kaç almıştık? 10 metre bölü saniye kare demiştik. Yani hareketin ivmesi ikisi içinde nedir? Yine eşittir derim. Birinci öncüle baktığımda ise hareket süresince etki eden net kuvvet. Şimdi bunları aşağı doğru çeken kuvvetler nedir? Ağırlıklarıdır. Yani buna G1 diyelim. Tüyün ağırlığına da G2 diyelim. G1 neye eşittir? M1 çarpı G'ye eşittir. G2 neye eşittir? Bu da M2 çarpı G'ye eşittir. G'ler aynı ama M'ler farklı olduğu için burada nedir? Bu cisimlere etki eden net kuvvetler yani ağırlıklar birbirine eşit değildir. Demir bilyenin ağırlığı daha fazla olduğu için buna etki eden net kuvvet daha fazladır derim. Birinci öncülüm eşit olmaz. Cevabım 2 ve 3, E seçeneği doğru seçenektir derim.